Sıvı ölçme problemleri. Merhaba çocuklar. Bu dersimizde sizlerle birlikte sıvı ölçme problemleri çözeceğiz. Birinci problemimizi okuyalım. Bir kovaya önce on sekiz sürahi sıcak su, sonra on dört sürahi soğuk su konuluyor. Buna göre kovadaki toplam su miktarı kaç sürahidir? Problemde bize verilen sıcak su miktarının on sekiz sürahi, soğuk su miktarının on dört sürahi olduğuydu. Toplam su miktarı sorulduğu için sıcak suyu ve soğuk suyu topluyoruz. on sekiz artı on dört işlemi ile toplam suyun otuz iki sürahi olduğunu buluyoruz. İkinci problemimize bakalım. Bir sürahide on beş bardak ayran vardır. Ayfer iki bardak, Ceren bir bardak, Murat üç bardak ayran içtiğine göre sürahide kaç bardak ayran kalmıştır? Sürahide bulunan toplam ayran miktarı on beş bardaktı. Ayfer iki bardak, Ceren bir bardak, Murat üç bardak içtiğinde toplam altı bardak ayran içilmiş olur. on beş bardaktan altı bardak çıkarıldığında geriye kalan ayran miktarı dokuz bardaktır diyebiliriz. Üçüncü problemimiz ise şöyle. Okan her gün sabah ve akşam birer bardak süt içmektedir. Buna göre Okan bir haftada kaç bardak süt içer? Okan bir günde iki bardak süt içmektedir. Çünkü sabah ve akşam birer bardak süt içiyor. Bir haftadaki gün sayısı yedi olduğu için yedi gün boyunca iki bardak süt içecektir. Bu durumda yedi tane ikiyi toplayarak Okan'ın bir haftada on dört bardak süt içtiğini bulabiliriz. Dördüncü problemimizde bize bir bardak, bir fincan, bir de kaşık görseli verilmiş ve yukarıdaki su bardağı üç fincan su ile, fincan da on kaşık su ile dolmaktadır. Buna göre su bardağı kaç kaşık su ile dolar diye sorulmaktadır. Soruda bir bardağın üç fincan su ile doldurulduğu söylenmişti. Bir bardağı doldurmak için üç fincan suya ihtiyacımız var. Her bir fincanı doldurmak için de on kaşık suya ihtiyacımız var. Bardak üç fincanla dolacaksa üç tane on kaşık su demektir bu. üç tane onu topladığımızda otuz kaşık su ile doldurabileceğimizi buluyoruz.
Beşinci problemimizde Fatma ninenin üç ineği de aynı miktarda su vermektedir. İneklerden birisi iki tencere süt verdiğine göre üç inek toplam kaç tencere süt vermektedir diye soruluyor. Birinci inek iki tencere süt veriyor. İkinci inek aynı şekilde iki tencere süt veriyor. Üçüncü inek de iki tencere süt verdiği için toplamda altı tencere sütümüz oluyor. Altıncı problemimizi okuyalım. Bir kutu meyve suyu ile beş bardak dolmaktadır. on beş öğrenciye birer bardak meyve suyu vermek için kaç kutu meyve suyu gereklidir? Bir kutu meyve suyundan beş bardak meyve suyu elde ediyoruz. iki kutu meyve suyundan beş, beş daha on bardak meyve suyu elde edeceğiz. Üçüncü kutudan yine beş bardak elde edeceğimiz için toplamda on beş bardak meyve suyu elde etmiş oluruz. Bu nedenle on beş bardak için üç kutu meyve suyuna ihtiyacımız vardır. Son problemimizi okuyalım ve çözümünü inceleyelim. Bir süt kutusundan iki bardak içildiğinde yarım kutu süt kalıyor. Buna göre iki kutu sütten kaç bardak süt çıkar? Bir kutu sütten iki bardak süt içildiğinde yarım kutu kalıyorsa yarım kutu süt iki bardak süte eşittir. Bu durumda bir kutu sütten dört bardak süt çıkıyordur. İki kutu sütten de sekiz bardak süt çıkacaktır. Dersimizin sonuna geldik çocuklar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.